Galatasaray rakip kaleye girmedi ki zaten buluşsun.
Top gelmedi ki adama.
Tabii adam yani. Bugün ne çok.
Yani bu herhalde en az top gelen maçlardan biridir bir baksak.
Evet. Evet. Bugün nasıl önde bastı? Bir ara kaleciden alıyordu topu hatırla.
Yani sen buluşturacaksın.
Korktu. Korkmasaydı, korkmadan girseydi gol olurdu. Ya penaltı olurdu ya gol olurdu.
Ha, diğer pozisyon.
Korkmadan girseydi.
Hocam bir evvel bir darbe aldı.
Çarpacaktı.
Darbe çarpışma oldu hani.
Ayağını
Ondan
Yok ama
tuttu etti bayağı.
dolayı ayağında
Biraz çekti kendini, çekindi de.
bacağın arasından geçti top.
Bunlar Almanya'dan az önce ekrana gelen görüntüler. Şimdi ekranımızın sağ alt tarafında kaldı o. Taksim, Florya, Ankara, Almanya efendim. En sağ alttaki görüntü de Almanya'dan geliyor. Yine yurdun dört bir yanından ve yurt dışından görüntüler geliyor.
tepelerde var bak. Yukarıda çıkmış insanlar ha bak.
Binaların tepelerinde bile var, evet.
Evet. İlginç yani. Nasıl bir cesaret?
Ankara orası. Bu Ankara'dan bize gelen görüntüler hangi semtten arkadaşlar?
Ankara mı?
Heykelin o. Kızılay mı orası? Bakayım. Evet.
Ben bilmem. İkiniz bilirsiniz.
Şu heykel değil mi ya hocam?
Bilmiyorum.
Şu sağ bak ağacın arkasındaki.
O heykel, bir heykel var orada ama bir şey tutuyor.
Evet.
Ben bilmediğim için Kızılay'ı.
Evet evet sanıyorum.
Kuğulu Park falan olmasın?
Yok hocam değil.
Güven Park mı? Kızılay'sa Güven Park. Ama o bina üzerinde pek Güven Park. Adam zıplıyor lan, o binanın üzerinde düşersin oğlum bak. <laughs> Hasta ya.
Hocam nasıl?
Çıkışta zıplayan, evet zıplayan araçlar var, doğru. Nereden bu görüntü çocuklar? Almanya mı bunlar yine? Almanya'dan şampiyonluk kutlamaları.
İlginç bak, kuzeyde olduğu için Almanya daha gündüz orada.
Oho. Levent abi şimdi daha 21.40, daha kararmaz.
11'e çeyrek kalabiliyorsun kararıyor. 11, 10.30 gibi yani.
Bayağı geç oluyor.
Oranın saatiyle.
Bizim saatimize.
Bizim saatimiz...
Tabii arada saat farkımız şimdi bir saat var ya.
Hayır, ben Fransa'da 21 Haziran'da Paris'teydim. Hanımla gitmişim Betül'le. 11'e çeyrek kala gündüzdü da.
Allah Allah ya nasıl oluyor?
Tabii en uzun gün.
Ha, 21 Haziran ilginçmiş.
Evet oradaydım, ilginçti yani.
Daha kuzeyde olur da orası Almanya iyi.
Kuzeyde, Almanya'da kuzey sayılır. Tabii yani. O kadar ilginç yani. Türkiye'de en fazla 9'da galiba hava.
O civarda.
Yani bizde olmuyor öyle yani.
O civarda. Daha işte bir ay falan var aşağı yukarı. Biraz daha yükselecek tabii bu saatler. Taksim'deki kalabalık iyice arttı. Orada artık hani iğne atsanız yere düşmez deyiminin tam karşılığını görüyoruz.
Duyan gidiyor yani.
Böyle bir görüntü var.
Yine işte Florya kalabalık, son derece kalabalık. Bu da Taksim'de drone görüntüsü Beyoğlu'ndan böyle İstiklal'e doğru tam o şeyin, meydanın o bölüm, bir bölümü şurada o caminin orası olduğuna göre o şurası tabii uf uf burada da büyük kalabalık var.
Bu benim bildiğim kadarıyla o kütüphanelerin olduğu Galatasaray'a doğru uzanan yer.
Bu yok şeydeki önümdeki şu ekrandaki şu küçük ekrandaki bak.
Hangisi?
Evet ya. Bu drone bizim mi drone bu?
Bu Anadolu Ajansı'nın görüntüsü.
Anadolu ama
Bu işte senin şeyin oradan o tünelde bahsettiğin tünel vardı, onun bu taraftaki görüntüsü, yani yukarıdan görüntüsü.
Ha.
Bunun dibinden de
İnşallah tünel açıktır.
ya hocamın orada bir şey olmaz ya. Hocamın evi güzel yerde abi. Payitahtı görüyor.
<laughs> payitaht diyorsun.
Öyle değil mi hocam? Yanlış mı söylüyorum?
Evet,
Benim
Yani.
işte Atatürk heykeli hemen orada, meydan bu taraftan.
hepsi. Ben Ayasofya'yı, Bursa'yı görüyorum.
Evet.
Uludağ görüyorum.
Hocam senin eve doğru yaklaşıyoruz bak birazdan.
Evet abi.
Yaklaşıyorlar evet.
Bu sene bir şey yiyemedik yani evden, kusura bakma.
O tarafa doğru gidiyoruz.
Pastırma yumurtalardan yiyemedik yani.
Oğlum yapalım hocam, ayıp ediyorsun.
Pastırma
Tepsi duruyor.
o Kayseri'ye bakar. Kaldım evde.
Abi ne fark eder hocam, kendi yapıyor ya.
<laughs>
Yani şahane bir şey yapıyor.
Hocam bir
Bir de o şimdi bunu da pastırmaları bir şey yapıyor,
Berlin'den görüntüler geldi.
Gene yapmışlar ama
kaynatıyor.
Demin Mannheim mıydı?
yine gösteriyorlar pastırmalı yumurtayı. Gene.
Bende var.
Mannheim'dan sonra Berlin'den görüntüler geliyor. Polisay da orada. Evet.
Berlin'de de çok var Türk.
Şoho.
Yani
Yani Berlin'e gittiğimiz zaman Almanya'da mı Türkiye'de miyiz anlayamıyoruz.
bizim otelleri var şimdi Mehmet Aygün'ün.
Öyle bir görüntüsü var. Bu arada şey ne oldu çocuklar? Euroleague maçları.
Zıplatın arabayı, zıplatın. Biz Türkiye'de o arabaları alamıyoruz.
Onlara da bakalım. <laughs> Vallahi.
Zıplatın bu arabaları. Tonlan para.
Aa,
Biz onu yapamayız.
Euroleague'de ne olmuş?
soruyorum şimdi. Sordum söyleyecekler. Yani yazıktır günahtır diyeceğim ama orada bizdeki kadar pahalı değil arabalar.
Tabii abi orada bizdekinin üçte biri. <laughs> Zıplatın orada, zıplatın. Biz binemeyelim, siz zıplatın. Anam avradım olsun, şuraya bak.
Berlin'den görüntüler.
Zıpla.
Taksim, Florya, Ankara, Almanya efendim. Şampiyonluk kutlamaları.
Düşün, Ankara Gücü düşüyor.
Zıplayan insanlardan sonra zıplayan arabaları da gördük.
Ankara'da Galatasaraylılar şampiyonluğu kutluyor. Ankara'da takım yok. Başkentte. Galatasaraylılar seviniyor. Ankara güçlüler komada.
Real Madrid 8 sayıyla önde mi? Ama daha ikinci periyot, ilk yarının sonu. Fenerbahçe 80-84 yenilmiş Olympiakos'a üçüncülük maçında. O bilgileri Berlin'i görünce aklıma geldi çünkü. Euroleague Almanya'da ya, orada Berlin'de.
Fakat Fenerbahçe ne kötü oynadı ya.
Hiç yani.
Üçüncü şeyde, sette 4 sayı mı ne attılar ya?
Bir 51'e geldiler, orada kaldılar zaten.
İnanılır gibi değil.
Dördüncü periyotu kötü oynadı.
İnanılır gibi değil ya.
Çok kötü.
Üçüncü periyotta hiç atamadılar abi.
Üçün sonunda da kötü oynadı. Dördü zaten çok kötü oynadı.
3 çok kötü değil de Ender kafa kafayaydı.
Yalnız adamlar çok iyi defans yapıyor.
Dördüncü periyotta.
Oo, Muslera şöyle bir ifade kullanmış.
Çok iyi defans.
Galatasaray kupa kazanır, maç değil demiş.
Herhalde geçen haftaya bir gönderme yaptı.
Evet. Orada da duman etti Fener size yani, onu da unutmayın abi.
<laughs> O da madalyonun diğer yüzü.
O da bir kenarda kalsın.
Böyle bir açıklaması var. Fernando Muslera'nın kaçıncı kupası oldu bu ya? Çokuncu.
Nasıl?
Kaçıncı kupası oldu acaba Muslera'nın?
Vallahi
Ya inanılmaz.
iki
Kupa mupa hepsini sayarsan.
burada kazandı, iki Fatih Terim'le kazandı, 4. Bir tane iki şeyle Fatih Terim'le iki daha kupa kazandı, şampiyon oldu. Şeyin bıraktığı dönemde. 6. Bir de bildiğim kadarıyla Hamza Hoca'yla kazandılar. 7 şampiyonluk. Bir hata yapmıyorum.
7 lig şampiyonu mu diyorsun?
Evet. Yani yanılmıyorsam 7 şampiyonluğu var.
Kupa.
Bir hata yapmayayım.
Kupa.
2 defa Fatih Terim'le geldiği sene kazandı arka arkaya.
Bir şeye bakar mısınız Koray? Muslera'nın kaçıncı lig şampiyonluğu olmuş?
Ben 7 diye biliyorum ama bir hata olmasın.
Ona da bakalım. Florya'dan şampiyonluk görüntüleri gelmeye devam ediyor. Bu tepe kamerası güzel bir görüntü. Az önce Taksim'den de benzer bir görüntü gelmişti. Bu da bizim muhabir arkadaşlarımız
Bak arkadaşım Bodrum'dan atıyor, Bodrum yıkılıyor diyor.
Bodrum'da da mı? 7'ymiş. Levent abi, tebrik ediyorum seni. Levent Tüzemen'i tebrik ediyoruz. 7 şampiyonluk imiş Muslera'nın.
Çok güzel bir resim geldi bana. Icardi omuzları almış Okan'ın.
Icardi mi?
Evet, yine klasik görüntü.
O evet.
Ankara'da almıştı ya.
Reklam saati mi Özgür? Peki önce kısa reklam değil mi? Peki önce çok kısa bir reklam, ardından beraber olacağız.
Bizim ahçı Adnan'ın selam var hocam sana.
<laughs> Aleykümselam hocam.